Hikaye Modu ekranlarına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Alper.
Ben Orkun. Merhabalar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi
The Witcher Wild Hunt'la beraberiz. The Witcher üç. İnanılmaz heyecanlıyız.
uzun zamandır beklediğimiz bir oyun nihayet çıktı.
Yılın en iyi oyunlarından biri olmaya aday.
Evet, kesinlikle öyle. Bloodborne tarzında bir rekor kıracağı söyleniyor. Pre-orderları, yani ön siparişlerinde zaten bayağı bir talep aldı.
Zaten bir milyonu geçti.
Aynen öyle. Ee, bütün platformlarda Xbox One e, ve PlayStation dörtte, P C'de var.
PlayStation dört P C'de çıktı.
Arkadaşlar oyuna I G N çok yüksek puan verdi. Ee, bütün e, oyun değerlendirmelerinde gerçekten iyi puan aldı ve direkt oyuna girelim isterseniz.
doksanın altında puan almadı hiçbir değerlendirme bölümünde. Valla oyuna girelim. Ee, ben inanılmaz heyecanlıyım. Bu, bu arada grafikler muhteşem görünüyor.
Evet.
Ee, bakacağız. Hemen şöyle bir kısaca giriş yapalım giriş ekranına. Bu arada biz oyuna ufak bir giriş yaptık sizler için, hani çok fazla zamanı kaybetmeyelim tutorial'larla, eğitimlerle.
Sizleri sıkmamak için aynen.
O yüzden ne nasıl yapılıyor, nasıl savaşılıyor, hangi tuşla vuruluyor, ne yapılıyor onları öğrendik.
Before me.
Ee, burada ufak bir giriş var.
Hungry.
Bunu geçebiliriz zaten direkt. Önemli değil. Diyelim. Ee, buradan New Game diyoruz. Ekrandan gördüğünüz grafikler harika.
Zorluk dereceleri var.
Zorluk dereceleri var. Sadece hikaye. Hikaye ve kılıç, hani ufak tefek savaş gibi.
Evet.
Kan ve kırık kemikler. Zaten sonrası direkt ölümle başlayan bir isim yani.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Hani ölmeye hazırsan.
Biz çok kolay seçmek istemedik ama çok aşırı da zor olsun istemedik.
Evet.
Orta seviye ee,
Story and Sword'dan devam edelim dedik.
seçerek devam edelim.
Ee, buradan sonrasına bu şekilde devam edeceğiz. Ee, sizi oyunun e, sinematik ekranıyla baş başa bırakalım. Oyun kontrolüne girdiğimiz zaman kaldığımız yerden devam edeceğiz. Oyunda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
You know I don't find that amusing.
It wasn't meant to amuse, but to prod you to hurry. It's midday already. You promised Ciri you'd train with her. Go before Vesemir bores her to death with those etchings.
So, later then.
Hmm. See you later.
Evet arkadaşlar, oyuna giriş yaptık şu anda. Müziği çok güzel ve inanılmaz abi, muhteşem bir girişti.
Etkileyici bir girişti gerçekten.
Çok iyi bir senaryosu var gibi duruyor.
Geçmişte yaşananları e, flashbacklerle günümüzde bir anda böyle harmanlayarak anlattı.
Evet, bu şekilde altıncı hissimizi kullanarak hani
You're running out of juice.
I know.
etrafımızda neler var ilgimizi çekebilecek onlara bakıyoruz.
You might bring me some more once you're done training.
Ee, bir balkona çıkalım. Bir balkondayız.
Shit.
Bakalım ne var dışarıda ne
Bir
Mountain Pass
yok.
bakalım.
is beautiful as ever.
Vay, hakikaten ee, görüntüler.
Etkileyici.
Vay be. Diyelim hemen içeri girelim. Bakalım neler olacak. Ha, bizim hanımla bir konuşalım dur. Bu şekilde basarak objeleri falan görebiliyoruz.
Evet, yanıp sönüyorlar.
Evet.
Ee, alınabilecek veya işte bakılabilecek bir şeyse.
See, I thought Ciri could stand to wait a little longer.
It's uninstructive, not to mention unreasonable.
Oyunda bu tarz e, seçme modları çıkıyor.
Evet. Devam eden şeyler var.
Seçim modları
You're right, I should go see Ciri. Ciri'yi görmeye gitmeliyim. Haklısın diyoruz.
diyoruz. Onu seçiyoruz. Çok fazla uzatmamaya, hikayeyi e, direkt
Yeah, better go see Ciri.
Go and train with her, then come back.
sonuca doğru oyuna odaklanmaya çalıştığımız için sizleri sıkmamak istiyoruz.
It'll give me a chance to put my face on.
Bunu da önceden belirtelim.
Evet.
Of all the women I've <clears throat> known, you're the only one who does that before.
You've known many.
What's it matter? Only ever thought of you.
Evet, anahtarı bulacağız. Altın cinslerimizi kullanarak kapı şurada galiba. Şu ne? Hop, mumları söndürdük. İyiymiş. Anahtarımızı alalım. Kapıyı açtık. Orkun, ne diyorsun grafiklere?
Grafikler e, ve takıldım kaldım, o yüzden sessiz kaldım böyle.
Ya, <laughs> ya evet.
Bakıyorum oyun mu oynuyoruz gerçek mi diye. E, şimdi arkadaşlar, malum bu tarz oyunlarda grafikler çok önemli olduğu gibi oynanabilirlik de çok önemli.
Alt kata gidiyoruz. Evet.
Bu oyunun oynanabilirliğini biraz oynadık ve gördük ki
The old witcher's fast asleep.
Oynanabiliyor.
Ciri disappeared
müthiş
<laughs> Evet.
somewhere, of course.
hareketler, müthiş aksiyon var. Ee, hatta biraz sanki Bloodborne'dan bile daha fazla böyle e, esneklik var gibi hareket olarak.
Var gibi, bizim çok oynamadık.
Var, daha çok oynamadık da.
Yani balkon güzel mesela.
Evet.
Aa,
Guess she prefers
ortam çok iyi.
Burada kızı
practice to theory.
Hmm?
herhalde şey yapıyor.
Evet.
Why?
E, e- eğleniyor.
Ciri,
Wake up,
<laughs> Şey.
Ciri bu galiba, evet.
faster.
Ciri de Ciri eğitim yapıyor da o eğitim yaptığı yer.
These lessons so boring they put you to sleep too.
Damn it.
Değil mi? Diğer taraf
Evet.
Taking notes on ghouls and owl
uçurum gibi yani. Çok tehlikeli bir yerde gibi.
Bu da bu da eğitim şey, ona ders verecek kişi uyutmuş adamı.
in order to rest my eyes.
Eh,
Made her slog through that brick.
<laughs> Eğitime gitmiş. O dedi ki bu kitap, bu kitap okuması gerekiyordu
No wonder she took off.
John of Bruges lacks flair,
falan diyor. Orada diyor ki o ne, ne
aynen.
but is reliable, like the
zaman gitmiş oraya diyor.
Aynen aynen aynen.
hogwash they print nowadays. She's tackling the pendulums, right?
Bu da bizim böyle abi amcamın falan herhalde.
How many times do I have to tell her? Don't train alone. It only embeds your errors.
Ona diyor kaç defa söylemem lazım. Tek
Bring our young
Çok çekmiş
<laughs> evet.
damsel below.
ondan belli ki var ya.
Kaç defa söyleyeceğim tek başına diye çalışma diyor diyor.
She wants to practice, she'll get to practice.
Dinlemiyor beni diyor. İstediği her şeyi alır diyor.
Ha, kızma ona diyelim.
Don't get mad at her.
Hadi ona git ya.
Why the hell not? The whippersnapper refuses to do as she's told.
You like that about her.
Fine. I suppose I'm partly to blame. But this has to end. Now. Killing monsters is not something to be taken
Kızımızı da koruduk.
Evet aynen.
lightly. Ciri must understand that if she's to become one of us.
Bu böyle eğitmen falan herhalde.
I'll see you below.
Şeyde yani bizim bir akrabamız, büyüğümüz gibi duruyor.
Ee, öğretmen Witcher.
Öğretmen Witcher. Heh. Psikopat kız.
Bayağı da iyi yapıyor ha.
Çok sağlam baksana abi. Göz, gözü kapalı.
Şey gözleri de bağlı.
Gözü kapalı.
Wrong.
Ne yapıyorsun kızım? Hatalı.
Yanlış yapıyorsun diyor. O bak yanlış ha aynen.
Bak çözdü baba.
You're so eager to practice.
Tecrübe abi.
Strike.
Tecrübe. Of. Ne yapıyorsun ya?
Wow.
Hareket çekme. Hareket çekme.
Hop yanlış yaptı işte gördün mü?
İşte hareketi gördün. Hareketi gördün.
Ama düşürmedi.
Of. Hareketi görmemiş hiç.
<laughs> Vay.
Vay. Hisleri çok kuvvetli.
Evet.
Kimin kızı canım?
You're not in a circus. Pirouette.
<laughs>
Wrong. Footwork.
Ayaklarını yanlış attığını söylüyor. Falan filan böyle ufak tefek.
Enough. Get down.
Doğruyu attı görelim.
Değil mi?
With a flick?
Aşağı, gel
Aşağı in dedi.
What do you think?
aşağı geldi. Taklam atayım nasıl geleyim diyor.
All right. Take off the blindfold.
Ana çilli lan.
You've got work to do. Your reflexes are still slow.
Maybe for a witcher.
Reflekslerin çok yavaş, biraz çalışman lazım dedi.
Think drowners or strigas will go easy on you because you haven't undergone the mutations?
Bir Witcher'a göre belki öyle diyor kız da.
Though in your shoes, I'd fear Vesemir more than any striga.
Şimdi baba kız atışıyorlar.
Aynen.
Disobeying his instructions? Unwise.
Babası nasıl daha iyi olabileceği konusunda bazı telkinlerde bulunuyor.
Well, yes, but that book was horribly dull.
Kızı çok kabul etmiyor, umursamıyor çok fazla.
I know, and you know that's no excuse.
Evet.
<sighs> I'm sorry. It won't happen again.
Sorry's not good enough. You're gonna read Ghouls and Alghouls in its entirety,
Özür dilemek yeterli değildir.
Ri seçtik.
appendices included.
No, please. I'd rather clean the stables.
Bazı derslerin olduğunu, o kitapları okuyup bitirmesi gerektiğini anlattık.
End of discussion. Come on, we'll practice with the others down below.
Shall we run the wolf?
Yani eğitim şart dedik.
<laughs> Bir nevi evet.
<laughs> Evet. Evet.
Evet biz buraya geçebiliriz.
Buraya evet tutorial'lara geçiyoruz arkadaşlar.
Not this time.
Hiç zamanımız yok. Siz de çok fazla sıkmayalım tutorial'larla.
Believe me, you don't want to keep Vesemir waiting.
Çünkü biz yaptık tutorial'ı.
Aynen. Ee, hoplayıp zıplamalar, atlayıp zıplamalar işte onlar bunlar falan oluyor.
Umarım ne yaptığımızı biliyoruzdur.
Evet.
Umarım ne yaptığımızı biliyoruzdur.
Evet. Ee, kız Alper'e tutorial verdi.
<laughs> Ya hakikaten öyle bir şey oldu. Ben sözde ben çocuğa tutorial verecektim. O bana öğretti her şeyi.
<laughs> Evet.
Sağ olsun bayağı yardımcı oldu.
O ne lan? Ne yapmış o surat oğlum?
Hepsini bir dağıtmışlar bunlar savaşta.
Oğlum bunlar var ya.
Hepsi gazi. Ah, Niyazi de geldi.
Anything to say for yourself, young lady?
Niyazi geldi.
I'm very sorry, Uncle Vesemir.
Young blood craves action, I understand that.
Ha uncle. Am, amcası herhalde
Amca ya, tabii
When you
amca.
tabii.
fight a beast, knowledge counts as much as your silver sword.
Amca tam amca yalnız kızıyor.
Evet.
Nasıl beni bırak gittin diyor, dersini bıraktın diyor, gittin orada eğitim yapıyorsun diyor.
At the very least, you ought to be able to tell a ghoul from an alghoul.
By markings, like unto the Panthera tigris that in Zerrikania dwells, and by the sickly pale of its
Bayağı edebiyata girdiler yani.
Burası sağlam.
Hmm.
Hani kız biliyorum da diyor yani.
You did read the chapter. Still, you should have
Okumuş da gitmiş.
Okumuş da
asked.
<laughs> O
gitmiş. <laughs>
But you were asleep, Uncle
kitabı çoktan okumuş gitmiş yani.
Gitmiş ya.
Vesemir.
Hepsini de yapmış.
Ama o da gitmeden önce bana sorman lazım. Sen uyuyordu ki diyor. <laughs>
Evet.
Ee, ne diyelim burada?
Don't try to weasel your way out of this.
Bunu daha kısa yol tercih ederim.
Aynen.
A witcher must know how to trick his opponent. You said so yourself.
Bak sen ya, lafımız bizi satıyor.
Might have. But don't use my words of wisdom on Vesemir, got it? That's playing with fire.
O da onu diyor zaten. Ateşle oynuyorsun diyor.
Fine, we've talked enough.
Benim sana söylediğimi amcana satma diyor yani.
Geralt, you're with me, Lambert with Eskel, Ciri with the dummy.
Kimin kızı ya? Akıllı maşallah.
<sighs> Again?
Stop groaning and grab a sword.
Kılıcını al dedi. Bakalım.
What do you think? Should we start by reviewing the fundamentals or go right to free training?
Diye direkt başlayalım mı yoksa bir training mi yapalım, bir hani eğitim antrenman mı yapalım?
Bu da bize soracaktır dedim.
Evet.
Sordu zaten.
Hemen buraya da
Hemen buraya da
Let's skip straight to free
geçiyoruz.
geçiyoruz.
training.
Burada da kılıç dövüş teknikleri e, tutorial'ı var.
No point going over the basics again.
Bayağı sağlam tutorial var ama. Yani bombalar, bombalar, sihirler.
Evet. Bombalar falan. Hoppa.
Of.
Bildiğin kafasını uçuruyordu.
Psikopat lan kız. <laughs> Kızlar psikopat ha.
Whoa! You really showed him, kid.
Ciri, get down here.
Hepsinde ikişer kılıç var bu arada.
Evet. Söz dinlemiyor hiç.
Dinlemiyor ya, umursamıyor abi, böyle bir soru.
The little she-devil. As soon as she's back, we'll set her to polishing all the swords at Kaer Morhen.
İnsan kafası kesiyor onu ya. <laughs> Hiç kızımız demez, kafayı alır yani.
Find that helmet?
Evet, yavaş yavaş oyuna giriyoruz. Herhalde.
Find the helmet yani şey ee,
Attı ya
Ciri?
ne dedi ona?
kafasındaki şey, e, kasket, e, şey kask daha doğrusu.
Kask yok. Kasket ha. Evet. İşte artık neyse.
Uh, I'll make sure to find every last blade for you.
Bir terslik var ama. Orada bak.
Burada biri var sanki.
What the?
Baksana sanki insan, e, Uncle nereye gitti?
Canlı biri. Bir anda bir şeyler oldu.
Sanki can, sanki insan var.
Evet.
O kar yağmaya başladı bir anda. Hava değişti. Of. Karısı mı o?
Oo, galiba evet.
Ne oluyor lan?
Geri gel.
Oba. Bu adam uyuyordu ya rüyada herhalde.
Sanırım rüyada, evet. Rüya görüyor aynen.
Evet. Evet. Adamımız da bu herhalde. Beyaz kurt.
No!
Yapma çocuğumuz ama bizim.
Şimdi uyandırıyor adam herhalde.
Uyandık tamam ya.
Oyuna başlayacağız bu arada.
Loading süreleri gördüğüm kadarıyla fena değil. İyi. Hızlı geçiyor yani.
Evet. Evet.
Bloodborne faciası yok. Onu düzelttiler kısmen de.
Şimdi rüyadan uyandık ve bu arada Mayıs bin iki yüz yetmiş ikideyiz arkadaşlar.
bin iki yüz yetmiş iki. Ne günlerdi be. <laughs> Dün gibi hatırlıyorum.
Nerede o eski bayramlar gibi.
<laughs> Nerede eski bin iki yüzler?
You all right?
Oha, bin iki yüz yetmiş iki diye bir tarih var mı?
O ne lan?
Had a nightmare.
About?
Bir kabustu diyor. Bu arada e, filmin, yani filmi demişim, film gibi gerçi de.
Take forever to explain.
E, ben hakikaten film gibi sandım bir anda. Bu oyunun başındaki e, introdan
Evet.
Dawn's some way off.
anladığımız kadarıyla biz şu an e, karımızı arıyoruz galiba.
We've got time.
Evet evet, o kaybolmuş o şeyde, savaşta. Yani kurtarmış kendini, kaçmış gitmiş.
Bununla ilgili konuşmak istemediğimizi söyleyelim.
Rüya ile ilgili konuşmak istediğimizi söyleyelim.
Rather not talk about it.
Aslında
Gotcha.
Hı?
evet, dur bakalım ne olacak.
Ne rüyası gördüğünü söyledi falan.
So, time to hit the road?
Biz de konuşmak istemiyoruz buna gerek. Şimdi gitme zamanı dedik. Yol düşme zamanı dedik daha doğrusu.
Yola düşme zamanı aynen.
Wait. Show me the letter from Yennefer. Might have overlooked some hint in there.
Hı.
Karından gelen mektubu göster dedi.
Didn't overlook anything. We were meant to meet in Willoughby. That's what she wrote. Meanwhile, one army or another burned the village to the ground. All we can do is follow our trail, so...
Tabii karı, biz karımızla nasıl ayrıldık, yollarımız nasıl ayrı düştü onu
Stop talking.
Onu bilmiyoruz tam olarak.
Give me the letter.
anlayacağız herhalde.
Well, how about that? It does smell of lilac and gooseberries.
Konuşmayı bırak da bana şu mektubu ver bakalım dedi.
You were gonna read it, not sniff it.
They must meet.
<laughs>
Soon.
Güzel kokuyor falan dedi, al geç.
Willoughby near Vizima.
Okumayacaksın, okuyacaksın, koklamayacaksın dedi.
Hmm.
O da bu arada
Nothing else to guide us there.
Hı.
ee, okuyor bu ya.
What's this postscript?
Bir
Biz bayağı gösterdik, okuyor bu.
I still have the unicorn?
okuyor evet.
Ha, unicorn.
Bu unicorn, bununla ilgili bu nedir diye sordu.
That's private.
Bir de bu özel bir şey dedik.
Aynen.
Very private.
Özel bir şey. Karışma canım, Allah Allah.
Aha, I understand.
Ailevi mesele, ailemiz aramızda.
At least I think I do.
Her şeye burnunu sokma. Amcasın diye orada.
Maybe not entirely, but
Sen git çocukları eğit.
Amca.
perhaps that's for the best.
İlhan Şeşen gibi.
Back on topic. How's it look? How far behind Yennefer are we?
Two or three days.
Biz esas meselemize geri dönelim
Trail's fresh. But it looks like it leads towards the
Aynen öyle ee, dedik.
dedik. Ne kadar uzaktayız karımıza, ne
main road. Be muddled
Ve
yapıyoruz, nerede kaldık?
there.
onu bulma yolunda devam edelim diyor.
Biz biraz inatçıyız o konuda.
Wait, hear that?
Oba.
I hear it.
Bir şeyler oluyor. Evet, bir savaş, bir kılıç mılıç çıktı.
Aman.
Ghouls.
Dikkatli ol.
Ben, benim zamanım.
Aha geldiler.
Oba.
Canavarlar geldi.
Monster. Canavarlar geldi. Bu şekilde gidiyorduk. Gel bakalım. Gel.
Lan şşt, oğlum aklını alırım lan senin. Sen kimsin oğlum? Kimsin sen?
Kıstırdılar yalnız beni.
Gel.
Evet.
Gel bakayım bir. Gel. Buraya gel. Oğlum gelsene, korktun mu?
Aman geliyor. Gel dedin geldi.
Alırım aklını. Gel gel. Oba. Oba.
Aha aşağı düştü.
Gel. Lan. Oğlum sen kime vuruyorsun?
Bu canavarlar da e, kızın okuduğu kitapta geçen canavarlar.
Evet.
Ghouls.
Gold.
E, amcası ondan bahsediyordu.
Bak bana vuruyor gene, görüyor musun? Bak bak. Sen kimsin de bana vuruyorsun? Adamın aklını alırım oğlum ben.
Oh kafa gitti.
Gel. O bu şey güçlü vuruş. Aynen böyle.
Of course, an army's got necrophages follow.
İndirdim. Adrenalin points hemen dedi, öldürür öldürmez.
Let's go before any more show up.
Ee, yukarı ve aşağı tuşlara basarak e, enerji doldurabiliyorsun bu şekilde.
Güzel. Şimdi biraz ata bineceğiz herhalde.
Evet. Bu arada bunların üzerindeki bazı şeyleri de
Ever tell you about this sorcerer I knew? Couldn't stop talking about how useful they are as creatures.
alacağız. Ama önce dur. İnelim bir attan. Bir dakika, attan inelim. Attan inemiyoruz.
<laughs> Ata biniş var, iniş yok.
Şimdi iyiymiş.
Vay, ata ne yaptırdın öyle?
Ha, ata var ya.
Atı kişnettin.
Şişlettim ama ben öncesinde bunlar çok önemlidir. Ne var ne yok bir alalım.
Ha tamam.
Çünkü
Because you can brew potions
Dying Light mantığı şey.
aynen loot.
from their blood?
Looting.
No, because by eating rotting corpses they prevent epidemics.
Yani looting yapmamız lazım. Yoksa ee, kesinlikle bunlar biz muhtemelen biz daha sonra buradan bir şeyler alacağız daha.
Güçsüz kalabiliriz yani.
Hmm. Did he know they eat the living as well?
Şurada birini kesmiştim ben diye hatırlıyorum.
No, really upset him too.
Evet şurada. Onu da alalım.
His theory collapsed.
Onu da alalım. Şimdi atı çağırabiliyoruz mu buraya? Call horse diyor.
<laughs> Oto, ata, otomatik pilota bağladı.
Gel. Bak çağırdım. Baksana geliyor bak.
Harbiden geliyor.
Geliyor.
Süper.
<laughs> Düldül. Düldül olsun lan bunun adı.
Dur. Red Kit, sen de Red Kit.
Tamam. Red Kit. Ben de Red Kit.
Rintintin.
Bu A'ya basarsan dedi. Şöyle seni ekranın merkezine alıyor dedi.
Ha.
Evet yani etrafını sağını solunu görebiliyorsun.
Ha, güzel.
İki kere basarsan hızlı gidiyor bu şekilde.
Atın da bir staminası var, bir gücü var.
Okey. Evet yani o atağa kalk kalkıyor, hızlı gidiyor o
Ee, o da.
Move it!
esnada.
At da yoruluyor yani. At da insan diyeceğim ama olmayacak.
Whoa there, Roach.
At da insan harbiden.
At da çünkü insan değil. At da bir hayvan.
At, at yani bu değil mi?
<laughs>
Burada bir ok var, bir şey var.
Take it easy.
Bu neymiş? Bunları alabiliyoruz bak muhtemelen.
Get up.
Bunlar bizim hep işimize yarayacak şeyler.
Ha. Attayken alabiliyor mu? Alamıyor herhalde.
Alamıyoruz. O kadar akrobasi yeteneğimiz yok henüz.
Bilmiyorum.
Let's go!
Gidelim bakalım.
War is not
Diyelim.
Ee,
Gidiyoruz.
exactly going our way.
We have a
bu yol
Gidelim.
side.
nereye gidiyor?
The Northern Realms.
Ee, yavaş yavaş videonun sanırım sonuna geliyoruz.
Radovid's realms, don't you mean? Temeria and Aedirn are no
Evet.
Yani bölümün sonuna gelmiyoruz yani.
war.
Daha doğrusu biz bir giriş videosu çekmek istedik.
Radovid's pledged to restore the old borders, so does he.
Evet. Kısaca oyunu gösterelim istedik.
Arkadaşlar. Ee, umarım beğenmişsinizdir.
Believe that?
Gotta believe something. It's what keeps us going.
Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın.
Slow now.
Bu bölümün e, Witcher serisi gelecek. Ee, tabii sizin beğenilerinizle tamamen alakalı bu durum.
Evet. Witcher serisini izlemek istiyorsanız, daha fazla video görmek istiyorsanız ben bu videonun altına yorum atın, beğenin. Ee, biz de sizin bu videoyu, Witcher serisinin devamını istediğinizi anlayabiliriz.
Aynen öyle. Bir gidelim biraz. Ee,
Ben şöyle bir sağa sola da göstereyim istiyorum. Bak grafikler falan sağlammış.
müthiş grafikler gerçekten.
İndim ben attan. Attan tekrar bineyim ata.
Sen niye öyle bir şey yaptın ki?
Bak at atıyorum, görüyor musun bak. Hop. Aslanım benim.
<laughs> Oo, asmışlar orada birilerini.
Oo, grafikler falan fena. Diyelim. Şöyle bir adamımıza bakalım. Hey be, çok iyiyiz. Videonun sonuna gelelim.
Tamam.
Ee, Witcher'ın ilk bölümünden bu kadar. Bir ilk bakış videosu olsun bu. Ee, tekrar söylüyorum. Beğenmeyi ve yorumlarınıza bakmayı unutmayın. Nasıl buldunuz? Videoyu nasıl buldunuz? O önemli. Ee, şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.